Sevgili izleyenlerimiz, hepinize merhabalar. Ee, tabii şu anda sizler ekranları karşınızda bizleri böyle kalabalık bir şekilde gördünüz. Ve biz de efendim bugün stüdyomuzda çok güzel konuklarımız var. Ee, bu güzel küçük konukları ağırlayacağız, onlarla konuşacağız, sohbet edeceğiz. Dünyayı verelim çocuklara, hiç değilse bir günlüğüne. Allı, pullu bir balon gibi verelim oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında. Dünyayı çocuklara verelim. Kocaman bir elma gibi verelim, sıcacık bir ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar. Bir günlük de olsa öğrensin dünya arkadaşlığı. Çocuklar dünyayı alacak elimizden. Ölümsüz ağaçlar dikecekler. Nazım Hikmet'in şiiriyle başladık programımıza. Evet, dünyayı çocuklara bırakacağız. Onlar bizim tabii ki geleceğimiz. Geleceğin teminatı çocuklar. Bugün Günebakan Hakan'ın konukları Fevzi Paşa İlkokulu öğrencileri, dört E sınıfı öğrencilerimiz ve Sevil öğretmenimizin öğrencileri. Efendim programımıza hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk. Evet, yarım saat boyunca yani on otuza kadar güzel bir şekilde bu çocukların efendim e, geçen o dönem içerisinde, hani okullar Eylül ayında açıldı ve bu süre zarfına kadar neler öğrendiler, neler paylaştılar, anılarından, gelecekte beklentilerinden hepsinden bir bir bahsedeceğiz. Ama öncelikle ben e, Sevil hocamıza size de bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Şöyle e, görünebiliyorum efendim, çok kalabalığız değil mi?
Teşekkür ederim.
Ne kadar güzel. Tabii biz bunu bir günlük böyle ağırlıyoruz ama siz her gün bu e, mikrofon tutalım, her gün tabii bu çocuklarla berabersiniz.
Evet, evet. Evet.
Evet, buyur hocam.
Ee, ben mesleğini çok severek yapan bir öğretmenim.
Kaç yıl oldu hocam?
Ee, yirmi beş yıl oldu.
Maşallah. Bir alkış alalım öğretmenimize.
<laughs>
Ah ah ah. <laughs>
Çocuklar benim aşkım.
Evet.
Ee, onlarla her gün yeniden ben de e, bir şeyler öğreniyorum.
Her gün bir şey öğreniyoruz değil mi?
Her gün e, bana yeni bir şeyler katıyorlar.
Hı hı.
E, mesleğimi çok severek yapıyorum.
Evet.
Aşığım mesleğime. Çocuklarıma da aynı şekilde. E, ben inanıyorum ki eğitim yöntemlerinden biri de yerinde yaparak, yaşayarak öğrenme.
Hı hı.
Çocukların anılarında yer olacak şekilde e, etkinlikler yapma.
Hı hı.
Bunlardan birisi de e, bugün burada paylaştığımız bu anı olacak.
Evet.
E, bizi misafir ettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
Ne demek efendim? Bizim için büyük bir keyif tabii ki bu.
Eksik olmayın. Çocuklarım adına, kendim adıma e, ve okulum adına.
Hı hı. Peki. Biz efendim dilerseniz çocuklarla konuşalım değil mi hocam?
Tabii.
Yine sizinle de konuşacağız tabii.
Tamam.
Ee, burada e, çocukların hepsinin tabii ki biz efendim söz hakkını hepsine vermeye çalışacağız ama e, süremizin yettiğince olsun diyoruz. Hemen yanı başımda olan Ayberk, senle başlayalım mı? Biraz heyecanlısın Ayberk, fark ettim ama bak bana bakmayacaksın. Kameraya bakacaksın. Sen de şöyle biraz çekil. Ayberk herkes görsün. Hemen kendini tanıt. Ne söyleyeceksin izleyenlerimizle paylaş.
Adım Hamza Ayberk, soyadım Toprak.
Evet.
Okulum Fevzi Paşa İlkokulu.
Hı hı.
Sınıfım dört E.
Evet.
Mesleğim mimar olmak.
Oo, meslek mimar olmak. Yani ileride şehirleri güzelleştireceksin ha?
Evet.
Harika. Peki, teşekkür ediyoruz sana. Var mı başka ekleyeceğim bir şey?
Yok.
Yok, peki. Hemen şöyle önlere doğru gidelim. Küçük hanım, sana da mikrofonu verelim. Seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ki de.
Söyle bakalım. Ama bana değil bak.
Adım Elif.
Hep kameralara konuşuyoruz.
Adım Elif, soyadım Torun.
İşte bu. Hı hı.
E, dört E sınıfından geliyorum. Okulum Fevzi Paşa İlkokulu. Büyüyünce doktor olmak istiyorum.
Hı hı.
Hastaları iyileştirmek istiyorum.
Evet. Doktorlarımıza, sağlıkçılarımıza da iyi davransınlar değil mi?
Hı hı.
Evet. Peki hemen arkadaşa uzatalım mı mikrofonumuzu? Sen söyle bakalım.
Adım adım soyadım Fehmi Esat Şener. Soyadım adım soyadım Fehmi Esat Şener. Ee, mesleğim
Mesleğim değil mi? İleride bunu olmak istiyorum diyeceksin.
ileride doktorluğu istiyorum. Ee, çünkü hastaları iyileştirip e,
Tedavi edeceksin.
hastaları iyileştirip sevdikleriyle kavuşturmak istiyorum.
Aa, harika. Alkış alalım. Bak ne kadar güzel bir söz değil mi? Evet. Şöyle ben hemen buradan size hızlı hızlı mikrofonu teslim edeyim ki konuşalım değil mi? Elif, sen neler söyleyeceksin?
Adım Elif, e, soyadım Aktaş, sınıfım dört E.
Hı hı.
E, büyüyünce sınıf öğretmeni olmak istiyorum.
Evet, hemen arkada pembe kurdeleli. Aman Allah'ım ne kadar güzel böyle süslenmiş gelmiş. Adını alabilir miyiz?
Ben Nisa Alegöz.
Nisa.
Ee, büyüyünce çocuk doktoru olmak istiyorum.
Evet. Hı hı.
Ee, çünkü çocukları iyileştirdiğim zaman onların kahramanı gibi hissediyorum kendimi.
Harika işte hemen devam edelim. Yanı başındakine verir misin? Ama arkadaş konuşurken sizler de biraz şöyle mesafeyi açın ki herkes görsün. Evet, seni tanıyalım.
Benim benim adım Afranur Sarıkaya. Ee, ben büyüyünce doktor olmak istiyorum. Çünkü hastaları iyileştirmek istiyorum.
Herhalde anlaşılan şu, hepiniz doktor mu olmak istiyorsunuz? Yani böyle bir e, içimizde şey oluyor değil mi? Ben de şöyle geçeyim çocukların yanına. Ama başka mesleklere de ihtiyacımız var bizim bu dünyada değil mi? Yani bu dünyada makinistlere ihtiyaç var, şoförlere ihtiyaç var, e, bilimle uğraşacak kişilere ihtiyaç var. Yani hepimiz doktor olursak diğer meslekleri kim yapacak arkadaşlar? Farklı bir mesleği böyle düşünen var mı? Oo, bak eller değişti. Hemen uzatalım şöyle bir... Kim el... Hemen hocam siz de verebilirsiniz mikrofonu. Ben de buradan hemen destek olayım. Söyle bakalım.
Ben büyüyünce asker olmak istiyorum.
Evet. Yani komutan olacaksın değil mi?
Evet.
Evet, peki. Adını söyle bir de bakalım.
Adım Tuna, soyadım Acar.
Peki Tuna, teşekkür ediyorum. Hemen yanındaki güzel kızımıza verir misin? Sırayla gidelim olmazsa. Tamam.
Ben Zehra Şeker. E,
Ee, ben büyüdüğümde hemşire olmak istiyorum.
Ama görünmüyorsun biliyor musun? Biraz öne çıkar mısın? Evet, sizden ricam arkadaşlar, hepimiz birbirimize yardımcı olalım. Niye yardımcı olalım? Bakın biliyor musunuz? Bu televizyonculuğun en büyük sorunu ne biliyor musunuz? Yani eğer biz buradan kendi yüzümüzü göstermezsek kimin konuştuğunu izleyenlerimiz anlayamıyor. Yani radyo gibi değil. Radyoda şimdi mikrofonu versek herkes rahat bir şekilde konuşabilir. Ama televizyonda bir de görünmemiz lazım değil mi? Evet. Evet peki. Tabii bunları meslek derslerinizde mutlaka görmüşsünüzdür. Tamam. Şimdi söyle bakalım.
Ee, ben büyüdüğümde e, hemşire olmak istiyorum. E, aşı vurmayı, iğne vurmayı e, seviyorum. O yani hemşirelerin hareketleri çok etkiledi beni.
Evet.
Bu yüzden hemşire olmayı istiyorum.
Tamam pekala hemen Arda. Arda çabuk Arda, sıra sende, hadi Arda.
Adım Arda, soyadım
Arda uykun alamamışsın. Akşam kaçta yatıyorsun söyler misin bana?
Onda.
Ah onda yatıyorsun. Bence dokuza alalım bunu değil mi? İyi olmaz mı? Bazen çocuklar on bir on ikiye kadar oturuyor. Kulağıma geliyor. Yapıyor musunuz öyle? Bak hmm, peki ben soracağım ama daha sonra sevgili hocamıza. Evet söyle bakalım Arda.
Adım Arda, soyadım Özçolak. dört E sınıfından geliyorum.
Hı hı.
Ve ileride o- olacağım meslek futbolcu.
Futbolcu olacaksın. Pekala çok güzel. Sporcu olacaksın. Ahmet.
Adım Ahmet Elmas.
Evet Ahmet.
Büyüyünce şey polis olmak istiyorum.
Hı hı. Bu güzel vatanı koruyacağız değil mi hep beraber? Peki teşekkür ediyorum. Salih.
Adım Muhammed Salih, soyadım Erdoğan. Büyüyünce pilot olmak istiyorum.
Pilot olmak istiyorsun. Bir Salih de orada var hemen. Evet seni de hemen böyle gelebilir misin?
Adım Salih.
Evet tamam şu anda görüntüye geldik.
Adım Salih, soyadım Kılıç.
Hı.
Büyüyünce polis olmak istiyorum.
Sen de polis olmak istiyorsun. Pekala çok güzel. Ee, genelde tabii mikrofonu alalım arkadaşlara vereceğiz tabii. Şöyle verelim. Ee, çocuklardaki daha çok hep istek sağlık yönünde değil mi hocam? Yani e, ama değişecek de tabii bu fikirler. Sen söyle bakalım.
Adım Enes Denizlioğlu. Ee, e, büyüyünce futbolcu olmak istiyorum.
Futbolcu olmak istiyorsun. Ya böyle ilginç bir meslek. Yani bakıyorum da hep böyle sizler çok e, hani e, düşünceleriniz çok güzel ama biraz da böyle toplumun ihtiyacı olan başka meslekler de olsun istiyoruz değil mi? Evet sen söyle bakalım. Bakalım hangi meslek çıkacak?
Adım Çınar Ar Adım Çınar Arda Özlü.
Evet Çınar.
Dört, e, okulun Fevzi Paşa İlkokulu dört E sınıfından geliyorum. E, Büyüyünce olmak istediğim meslek tamirci.
Tamirci. Neyi tamir edeceksin?
Yani insanların yapılacak e, kırık eşyalarını yapmak için e, yardım yardım istiyorum.
Harika. Yani bu tamir derken belki bir elektronik cihazı tamir edecek, belki bir daktilo tamir edecek, belki bir buzdolabı değil mi? Evet, kim konuşacak? Alperen?
Benim ismim Alperen, soyadım Baş. Ee, büyüyünce tekvando antrenman antrenörü olmak istiyorum.
Var mı peki, gidiyor musun kurslara?
Evet.
Oo, peki Alperen'den biraz uzaklaşalım biz o zaman, değil mi? Ama bunu arkadaşlarına karşı kullanmıyorsun.
Asla.
Çünkü centilmen olmak lazım değil mi? Sporu sadece salonda yapmak lazım. Evet, söyle bakalım. Bu kadar mı?
Bir de onun yanında e, olabilirsem, zamanım yeterse mimar olmak istiyorum. Aynı Ayberk arkadaşımız gibi.
Peki. Yapabilirsin tabii hepsini. Önce mimar olursun, sonra tekvando kursları verirsin değil mi? Peki arkadaki arkadaş kim konuşmadı oradan? Evet.
Adım Ayvaz Efe, soyadım Ceniklioğlu. Büyüyünce olacağım meslek beyin cerrahı çünkü beyni merak ediyorum.
Beyni merak ediyorsun. Peki e, yani herkesin beyni farklı mı sence? Hı?
Bence herkesin beyni aynı ama beyindeki düşünceleri farklı.
İşte bu. Yani düşünceler farklı. Her düşünceye de saygı duymamız gerekiyor değil mi?
Evet.
İnsanları dinlememiz lazım. Oradan kim konuşmadı arkadaşlar? Kendi aranızda konuşmayın. Şşt, bak yoksa sözlü notunuzu öğretmenimiz zayıf verir değil mi? Alperen yakalandın. Evet, sen söyle bakalım.
Adım Sami Yusuf Uzun.
Hı hı.
Büyüyünce basketbolcu olmak istiyorum.
Maşallah, yani bakılsın neredeyse aynı boydayız değil mi? Oynuyor musun şu anda? Yok.
Azıcık.
Azıcık, pekala, tamam. Kim konuşacaktı? Arkadaşlar el kaldırın ki zamanımız kıymetli burada. Evet, hemen biz teker teker sana da şunu ben vereyim. Sonra devam. Önce Selin konuşsun. Selin. Selin'in arkasından.
Benim adım Selin, soyadım Özkan.
Evet. Dur Selin, bir daha şimdi söyler misin? Hah.
Benim adım Selin, soyadım Özkan. Büyüdüğümde öğretmen olmak istiyorum. Çocuklara bir şeyler öğretmek istiyorum.
Peki öğretmenimize örnek alacak mısın?
Alacağım.
Değil mi? İnsanlar ilkokul öğretmenini unutamaz değil mi Selin?
Evet.
Hep aklınızda kalacak. Peki hemen kimde mikrofon? Peki buradan konuşalım.
Benim adım
Son... Tamam. Evet, şöyle gel bakalım.
Benim adım Efsu Arslan. dört E sınıfına gidiyorum. Fevzi Paşa İlkokulu'nda okuyorum. Büyüyünce oyuncu olmak istiyorum.
Oyuncu olacak. Harika. Hemen öne alalım Berfu'yu. Gel ver bana o mikrofonu. Evet, oyuncu olacak tabii. Ne kadar güzel değil mi? Ama eğitimini almak gerekiyor. Peki. Evet Berfu.
Adım Berfu, soyadım Ayık.
Kameralara konuş.
Ee, dört S dört E sınıfından geliyorum.
Bana bakma. Evet, bak oraya bak. Evet. Niye sessiz konuşuyoruz?
Fevzi Paşa'da.
Biraz sesimizi yükseltelim mi? Ha, sesin öyle. Peki o zaman bak, oyuncu olmak istiyormuş arkadaşın. Sesini ileride mutlaka biraz daha güçlendir, oldu mu? Tamam. <laughs> Aa, çiğ yumurta iç bak, harika bir öneri oldu, evet. Yapabiliriz ama bunu değil mi Berfu? Peki Berfu, ne olacaksın? Bir kez daha söyler misin?
Doktor.
Doktor. Bakın Berfu'nun sesini yükseltmesi için bir alkış yapalım mı arkadaşlar? Evet. Çünkü İnsanlarda bazen böyle çekingenlik olabiliyor değil mi? İçe kapanıklık olabiliyor. Bunu nasıl yenebiliriz? Arkadaşlarla kaynaşarak değil mi? Bir daha söyle bakalım Berfu.
Doktor.
Harika, bak ses yükseldi işte ya. İşte görüyorsunuz değil mi? Kim konuşmadı buradan? Evet, Aybüke'ye uzatalım. Senden de alabilir miyiz? Tamam peki. Evet Aybüke.
Adım Aybüke, soyadım Karagöz. Fevzi Paşa İlkokulu'nda okuyorum. dört E sınıfındayım. Büyüyünce öğretmen olmak istiyorum. Çocuk, çünkü çocukları çok seviyorum. Çocukları eğitmenin de güzel olacağını düşünüyorum.
Peki bir branş var mı aklında? Hani sınıf öğretmeni, matematik, İngilizce, coğrafya?
Şu anda müzik öğretmeni ya da e, normal öğretmen olarak düşünüyorum.
Pekala, tamam. Sen konuşmuş muyduk seninle de Elif Naz?
Merhaba, benim adım Elif Naz, soyadım Çörekçi.
Evet.
Ee, Fevzi Paşa İlkokulu'nda okuyorum. dört E sınıfında gidiyorum.
Hı hı.
Ee, ben doktor olmak istiyorum. Kendi doktorum gibi onu çok seviyorum.
Hah, kendi doktorunu çok seviyorsun.
Çocukları iyileştirmek istiyorum.
Çocuk doktor olacaksın.
Evet.
Peki başka oradan gel bakalım Musab, yaklaş, öne çık. Evet.
Ben Musab Kaya.
Hı hı.
Fevzi Paşa İlkokulu'ndan geliyorum. Sınıfım dört E. Büyüyünce savaş pilotu olmak istiyorum.
Ama pilot ol da savaş pilotu olma. Yani savaş olmasın dünyada, değil mi? Barış olsun. Evet, peki.
Yukarıdan ülkeye destek vereceğim.
Destek vereceksin. Yani koruyacaksın. Hı hı. Korumak adına pilot olalım, değil mi? Savaşmak adına değil. Her taraf güzel olsun, çiçekler açsın. Dünya barışla güzelleşiyor, değil mi? Peki sen konuşmuş muydun Emre? Konuştun mu? Pekala. Kim konuşmadı burada arkadaşlar? Evet, hemen. Al bakalım.
Adım Yiğit, soyadım Koç. Büyüyünce mimar olmak istiyorum. Hem de inşaat mimarı.
Hem de inşaat mimarı. Peki yani inşaat dışında bir şey yap deseler yapmayacak mısın?
Ee, galiba yapacağım.
<laughs> Galiba yapacaksın. Peki. <laughs> ee, kim konuşmadı oradan? Peki Hamza. Hadi bakalım. Gel. Şöyle öne çık, öne çık. Gel gel gel. Açılın arkadaşlar. Kerem geliyor. Evet Kerem. Kerem doktor mu olacaksın?
Adım Hamza Ki- Evet.
Vallahi böyle baktım, dedim ki yani işte tam böyle yani insanlar demek ki küçüklükten böyle kişiliklerini yavaş yavaş ortaya koyuyorlar. Söyle bakalım hadi.
Adım Hamza Kerem, soyadım Daştan. Büyüyünce doktor olmak istiyorum.
Evet.
Neden doktor olmak istediğimi de söyleyeyim.
Heh. Lütfen.
Çünkü çocukların ve büyüklerin hasta olması beni çok üzüyor. Ailem de zaten hasta, hastalar, bu beni çok üzüyor.
Hı hı.
O yüzden insanların mutlu ve sağlıklı bir şekilde yaşadıklarını görmek beni çok mutlu eder.
Peki sağ ol, alkışlayalım tabii Kerem'i. Şimdi e, hani şunu söyleyelim. Ya biz sağlıklı olmak için ne yapmamız gerekiyor?
Bol bol sebze meyve yemeliyiz.
Evet. Hasta olmak için ne, ne yapmak gerekiyor peki? Değil mi? Bak bir de bunu düşünmek lazım. Bak abur cubur yememek. Bak işte ya işte gördünüz mü yani bunlar zararlı yiyeceklerden uzaklaşmamız gerekiyor. Tabii çocuklar böyle küçük yaşlarda özellikle hazır gıdaları daha çok tercih ediyorlar ama e, öğretmenlerimiz onlara okulda anlatıyorlar. Annelerinin yaptığı, anneannelerin yaptığı, babaannelerin yaptığı o güzel turtaları, pastaları mideye götürmek lazım değil mi? Tamam. Götürüyoruz değil mi arkadaşlar? Evet. Harikasınız vallahi. Evet, kim konuşmadı?
Ha, Yaren konuşmamış. Yaren burada küçücük. Bir de arkadaki gel bakalım sen de hemen sana da bunu mikrofonu verelim. Sen konuş sonra sen konuş.
Benim adım Yaren Tuzlalı. Fevzi Paşa İlkokulu'ndan geliyorum. dört E sınıfına gidiyorum. Büyüyünce öğretmen olmak istiyorum. Gelecekteki nesillere yol göstermek istiyorum.
Peki Halil İbrahim. Senin bir de şarkın var. Buyurun dostlar buyurun. Halil İbrahim sofrasına kuruyor musun arkadaşlarına sofra? <laughs> Peki hadi bakalım Halil söyle.
Adım Halil İbrahim. Soyadım Köse. Büyü- büyüyünce öğretmen olmak istiyorum.
Peki var mı? Konuşmayan kim kaldı arkadaşlar? Evet. Ah ah Tuğba arkada kalmış ya. Evet gel bakalım küçük hanım.
Adım Tuğba, soyadım Keren. Ben büyüyünce cerrah doktor olmak istiyorum.
Oo, yani hepimizin böyle midesine bakacaksın, kalbimize bakacaksın. Senin kalbinde ne var?
Benim kalbimde iyilik var.
İşte bu. Harika. Yani kalpte değil mi? Ne kadar güzel. Kalbimize sevgi olmalı, iyilik olmalı değil mi?
Evet.
Kimseyi üzmeyelim, kırmayalım. Herkese dostça, güzel bir şekilde tokalaşalım, sarılalım, kaynaşalım. Kim konuşmadı arkadaşlar? Ha gel ya, biz seni nasıl unuttuk İlayda? Tabii herkesle konuşacağız. Evet İlayda, senle de konuşacağız, sizlerle de. Buyurun hadi bakalım.
Ben e, benim adım İlayda, soyadım Doymuş. Büyüyünce diş, diş doktoru olmak istiyorum. Çünkü insanların dişlerini e, iyileştirmek istiyorum.
Peki dişlerimizi nasıl iyileştirebiliyoruz?
Dişlerimizi fırçalayarak.
Başka?
Başka e, daha şey e,
Yani kabuklu o ceviz, fındık vesaire onları çıt yapmayalım değil mi?
evet dişimiz kırılır.
Bazen farkında olmadan bir de ağzımıza zarar verecek şeyleri lütfen almayalım arkadaşlar. Çünkü oyun alanlarında bazen kum alabiliyorsunuz, çamur alabiliyorsunuz veya da küçük böyle zararlı şeyleri farkında olmadan ağzınıza alıp yutma ihtimali de var. Dikkat etmek gerekiyor değil mi? Tamam İlayda. Sen konuştun mu Derya? Şöyle yaklaş bakalım. Evet İrem. Gelin arkadaşlar. Hadi bakalım.
Adım Derya, e, soyadım Taç Yıldız. E, dört E sınıfında okuyorum. E, Fevzi Paşa İlköğretim Okulu'nda okuyorum. E, e, öğretmen olmak istiyorum. Çünkü e, çocuklara okuma yazma öğretmek istiyorum.
Evet. Hı hı. Peki. Hadi bakalım. Halbuki konuşmuş muyduk? Peki kim konuşmadı arkadaşlar? El kaldırın. Sen konuştun mu? Ama o zaman bak şimdi mikrofonu ben sana vereyim. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim bakın. Öncelikle kendinize güvenin. Niye? Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Biz çok önemliyiz bu dünyada. Türküz değil mi? Onun için önce Türk kendine güvenmeli. Her yere çıktığımız zaman ben konuşmak istiyorum deyip sesimizi tüm dünyaya duyurmamız lazım değil mi? Haykırmamız lazım. O yüzden çekingen olmayalım, anlaştık mı? Bunların hepsi size büyüyünce lazım olacak. Çünkü kürsülerde söz hakkı alacaksınız, meclislerde, toplumlarda bizi sizler temsil edeceksiniz. Yani hepimiz sırayla, e, tabii Allah sıralı ölüm nasip etsin. Gerçekten hepimiz bir gün göçüp gideceğiz değil mi? Ama Ne yapacağız? Bu güzel vatanı hep beraber korumaya devam edeceğiz. Evet İrem, söz sende.
Benim adım İrem, soyadım Dora. Büyüyünce doktor olmak istiyorum. Doktor olmamın nedeni ise hastaları iyileştirmek, tedavi etmek istiyorum.
Peki başka kim konuşmadı? Kim? Ya yaklaş Kerem, Kerem. Ah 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 ah. Evet hadi bakalım.
Benim adım Kerem, soyadım Aslan.
Hı hı.
Fevzi Paşa İlkokulu'nda okuyorum. dört E sınıfından geliyorum. Büyüyünce doktor olacağım.
Peki. Var mı ekleyeceğim? Evet maşallah hocam, yani hepsi doktor yani. Allah hiç sırtımız yere gelmeyecek yani, değil mi? Evet, kim konuşmadı? Kim konuşmadı? Ah ah Elif konuşmamış. Evet Elif. <laughs> Söyle bakalım hadi Elif Bahar.
Ee, benim ismim Elif Bahar Soylu. Ee, Fevzi Paşa İlkokulu'nda dört E sınıfında okuyorum. Büyüyünce matematik öğretmeni olmak istiyorum. Onun yanında da e, eğer olursa sporcu da olmak istiyorum.
Hı hı. İnşallah olursun tabii, önemli olan istemek değil mi? Yani başarmak için ne yapmak lazım arkadaşlar? Çalışmak lazım. Hepsi bu değil mi? Kim konuşmadı? Ömer, Ömer neredesin? Ah Ömer, Ömer gel bakalım, gel Ömer gel. İşte Ömer Fındık. Hadi bakalım Ömer. Hangi kameradayız arkadaşlar? Burada mıyız? Bak Harun abin seni çekiyor. Şu anda tüm dünya bizi izliyor Ömer. Söyleyeceklerini kendini kasma Ömer, rahat ol. Bir, dur dur bak.
Benim adım Ömer.
Bir, iki, söz sende Ömer.
Benim adım Ömer, soyadım Fındık. Büyüyünce belediye başkanı olmak istiyorum.
Vay vay vay, var mı şehrimizde eksiklikler Ömer Başkanım? Konuşalım biraz bu konular, olur mu? Şimdiden konuşmak lazım.
Olursa, olursa zaten ben hallederim.
Peki, <laughs> harika. <laughs> Peki, var mı ekleyeceğim bir şey? Söyleyeceğim. Yok mu?
Büyüyünce havuz falan yaptım.
Ha, havuz da yaptıracaksın. Yani çocukların sağlıklı olması için değil mi? Yüzsünler, güzel bir şekilde sporla ilgilensinler. Peki Ömer, teşekkür ediyorum. Evet, kim konuşmadı çocuklar? Herkes konuştu herhalde değil mi? Var mı konuşmayan? Kimse kalmadı. Tabii işte efendim ben de şöyle arkadaşlar buraya hangisi kalmış arkadaşlar? Ha Doğan, Doğan mı kalmış? Doğan sen de gel içeriden. İçeriden diyorlar Doğan'ı da getirelim diyorlar bizim efendim rejideki arkadaşımız. Berat.
Benim adım Berat, soyadım Demirkan.
Evet. Hadi. Evet Berat Demirkan.
Ee, büyüyünce futbolcu olmak istiyorum. Çünkü bir sürü hayran olması istiyorum.
Ya bir sürü hayran mı istiyorsun sen? Ne yapacaksın ya?
Evet.
Rahat bir hayatın olmaz. Şimdi hayranlar çoğaldı mı gezemezsin, yiyemezsin, içemezsin. Yani biliyorsun ya magazin programlarına baktığımız zaman sanatçılar böyle ünlü kişiler ne yapıyor? Çok sıkılıyorlar değil mi?
Evet ama
Ee, ünlü olmak istiyorum.
Vay, ünlü. Ama bak şöyle de olabiliriz. Yani ille ünlü olmak için arkadaşlar hani ee, bir meslek grubuyla da kendimiz iyi işler yaparak dünyanın en ünlü profesörü olabiliriz değil mi? Yani sadece böyle magazinsel anlamda düşünmeyin, anlaştık mı? Yaptığınız işi en iyi şekilde yaparsanız sizi gelip birileri ne yapacak? Bulacaklar. Doğan'ı da alacağız. Doğan neredesin? Doğan kayboldu Serkan. <laughs> Peki. Şimdi e, hocamıza verelim arkadaşlar. E, sevgili hocam e, buyurun. Tabii e, genel anlamda baktığımız zaman e, şu an hep hayallerde doktor, işte diğer tabii ki kahramanlık meslekleri daha çok yer alıyor.
Evet. Evet.
Umut ediyoruz ki bütün meslek grupları tabii hepsi güzel ama büyüdükçe fikirler de değişiyor değil mi?
Evet. Değişecek mutlaka.
E, okulunuz adına izleyenlerimize ne söyleyeceksiniz efendim?
Öncelikle bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Değil mi çocuklar? Hep beraber bir teşekkür edelim.
Şöyle geçelim mi tam çocukların ortasına? Evet.
Olur, tamam geçelim.
Daha böyle güzel olur. Evet. Ben ben de geçeyim oraya. Evet. Evet. Heh, yo yo tam kapanmayacak. Sen de şöyle gel bakalım. Gel şöyle yol açın biraz. Evet, tamam.
Ben inanıyorum ki e, çocukları yüreklendirirsek, desteklersek onlar e, ileride çok güzel yerlere gelirler.
Hı hı.
E, şimdi e, genellikle doktor olmak istediklerini söylediler.
Hı hı.
Çocuklar en çok hangi meslekle haşır neşirlerse o meslekten tercih yapıyorlar. <laughs> Hastalık bu aralar çok fazla.
Evet.
Doktorlarla çok haşır neşirler.
<laughs> Hı hı.
Biraz ondan kaynaklı e, zannediyorum. İleride diğer meslekleri tanıdıkça da bence tercihleri değişecektir.
Hı hı. Evet.
Ee, ama çok güzel yerlere geleceklerine inanıyorum çocuklarımın.
İnşallah da biz de biz de öyle temenni ediyoruz.
Hep birlikte destekleyerek, aile olarak, okul olarak, veliler olarak ve siz iletişimin en büyük ayağı olan televizyoncular olarak bizi destekliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Teşekkür ediyoruz desteklerinizden dolayı.
Peki efendim, biz de tabii size çok teşekkür ediyoruz. Eğitim hayatınızda size de başarılar. Çocuklar sizlere de başarılar. Ee, hani bir şiir ezberlemişlerdi değil mi? O şiir hep beraber okuyabilir miyiz?
Evet.
Son üç dört dakikamız kaldı size ayrılan sürenin.
Bir çiçek takdimimiz vardı.
Tamam, çiçe o zaman çiçeğimizi bize bir efendim.
Yarencim çiçeğimizi takdim et. Teşekkür amaçlı.
Evet. O zaman şöyle öne geçelim hocam. Yani hem izleyenlerimizle de bu güzel anı paylaşmış olalım. Ah efendim.
Bizi programımızda konuk ettiğiniz için dört
E, dur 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 dur. Nerede mikrofon çocuklar? Bir dakika. Burada mı? Yaren bak hadi şimdi konuş. Söyle.
Bizi programınızda misafir ettiğiniz için dört E sınıfı olarak teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz bu güzel çiçeği bize takdim ettiğiniz için. Hepiniz zaten birer çiçeksiniz değil mi? Büyüdüğünüz zaman topluma, ülkeye çok faydalı işler yapacaksınız. Çok teşekkür ediyorum. Ben de tüm arkadaşların adına bunu senden alıyorum. Gel sadece seni kucaklayalım. Herkesi de kucaklamış olduk. Evet, ne kadar güzel, teşekkür ediyoruz. Ee, hocam şiirimiz hazır mı çocuklar şiirimiz?
Peki.
Yaren başlar.
Evet, o zaman
Evet, hep beraber okuyalım şiiri çocuklar.
canlı yayındayız ama bakın şimdi ne yapacağız? Hep beraber. Evet, şöyle biz de arkalarına geçelim. Hatta bu mikrofonu da ben buradan tutayım. Hepinizin ortak sesi alsın. Olsun, bilmeyenler de böyle ağzını oynatsın arkadaşlar, olmaz mı?
Bayrak şiiri.
He? Tamam, anlaştık. Bir, iki, üç. Başlıyoruz.
Beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgene sığındık. Ey şimdi
Süzgün rüzgarlarda
rüzgarlarla dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şiirim, şerefim, her şeyim. Yeryüzünde yer ver, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
hepinizi alkışlayalım o zaman. Hadi bakalım. Harika. Evet, e, gerçekten e, mikrofon var değil mi hocam sizde? E, Arif Nihat Asya'nın.
Evet, bayrak şiiri.
E, tabii bu tabii şiirimiz de inşallah e, ders kitaplarında en ilk baş sıralarda olsun istiyoruz değil mi?
İnşallah.
Gerçekten Türk milletinin, bu güzel ülkemizin çocukları gelecekte, ama kameralara dönelim arkadaşlar. Hepsi çok güzel yerlerde yer alacaklar.
İnşallah.
Büyük hemen biraz yakın, evet.
Barış içerisinde, barış içerisinde el birliğiyle, e, ayrım yapmadan, sevgiyle, Güzelliklerle dolu bir Türkiye olsun.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle bugünlerde bunlara çok ihtiyacımız var.
Aynen. Hı hı.
Bayrağımızı, milletimizi, vatanımızı kimlik ayırt etmeden sevelim, koruyalım, birlikte olalım.
Hı hı. Evet. Hep beraber bu güzel ülkeyi daha güzel günlere götürelim. Tamam mı arkadaşlar?
Yarınlara götürelim.
Söz mü? Pekala, işte bize ayrılan efendim, daha doğrusu size ayrılan, biz yine devam edeceğiz. Yayınımızda saat on ikiye kadar sürecek. Ee, son olarak hani toplu halde bir mesaj vermek isterseniz öyle bir reklamlara gidelim. Olur mu arkadaşlar? Değil mi arkadaşlar? Reklamlara ne kadarımız var? Tamam, reklam saatimiz geldi. Peki ben hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ee, Fevzi Paşa İlkokulu öğrencileri, dört E sınıfı öğrencileri. Hepiniz çok başarılısınız. Hocam size de çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Çok güzel pırıl pırıl öğrenciler böyle. Vallahi harikasınız. Heyecan var mı şimdi?
Azaldı, azaldı herhalde.
Artık kalmadı. Ama bakın e, hatta şöyle anlaşabiliriz. Yıl sonunda yine gelin, olur mu? Ama bir dakika, dersler yüksek olmak şartıyla, öğretmenimizi üzmemek şartıyla, değil mi?
Tabii, tabii. Şart koyalım.
Söyle bakalım.
Şey, ben buraya yaz tatilinde yine geleceğim zaten.
Kameralara söyle. Peki sen yine gel. Sizler de gelin. Hepiniz gelin. Tamam mı arkadaşlar? Peki.
Evet.
Efendim buyurun.
Hep beraber bir teşekkür edelim çocuklar. Ondan sonra ayrılalım.
Harika oldu efendim. Biz de programımızı reklamlara geçeceğiz. Reklamların hemen arkasından ben Günebakan Hakan sizlerle olmaya devam edeceğim. E, çocuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Öğretmenimize çok teşekkürler. E, Fevzi Paşa İlkokulu tabii ekibine, müdürlerine, oradaki görevli herkese teşekkür ediyoruz. E, tabii eğitim hayatlarında da başarılar diliyor. Biz yayınımıza devam edeceğiz.